3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz. Bugün ne yapıyoruz? Çok yoğun bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok yoğun bir vlog bizi bekliyor. Bugün bayağı işlerimiz var ama şu anda yapmamız gereken en önemli şey nedir?
Abimin
Tenisine gitmek. <laughs>
bana krampon alacak.
Abiye de söz verdi, ona da alacak.
<laughs>
AVM'lere de bir gidelim bakalım. Neler olacak neler, o zaman ne diyoruz? Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Efe, tenis dersine ilk defa bu kadar erken gelmiş olabilir misin? Ha? <laughs> Normalde fire veriyorduk ama.
Belki deniz başlamıştı.
Yok yok, daha başlamadı. Ne oldu? Güneydoğu orası oğlum. İstanbul'la bir tutma. Yazın oralarda duramazsın hiç. Ha? Çıkar çıkar. Benim şemsiyeleri tut, abinin eşyalarını da alacağım. Tamam. Ver bize. Tişörtünü de çantana koy aslında. Bize verme, montunu alalım bir tek. Asansör ha, çalışıyor çalışıyor, asansöre bin hemen. Biz iki kat çıkacağız Efe. Ha?
Çalışmıyor ki.
Çalışır ya. Futbol yok. Anlaştık. Tamam. Anlaştık Efe. Hadi iyi dersler. Emir, biz bir üst kata çıkacağız. Kapat kapıyı anneciğim.
Eksi iki mi?
Hı hı. Hadi gel bakalım.
Ya burası daha güzel.
Hı?
Burası çok güzel.
Daha kimse gelmemiş ki.
Ya kimse gelmedi, çok erken.
Evet. Efe, bak bu kadar erken gelmeye de gerek yokmuş ha. <laughs> Abi gelip seni alacak, bekle bakalım. <laughs> Heh.
Biz kaçalım.
Tamam. Tamam, ben gelir alırım, o insin. Ben gelir alırım. Anneciğim aşağı inmek istedi o da. İşte ben gelip alırım. Ben gelip alırım oğlum. Hadi Emir, yürü abiyle annem.
Emir, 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 bak bakayım bana bir. Bir şey diyeceğim.
Emir, Arın abiyi bırakman lazım.
Emir bak şu okulun arka sokağında hemen.
<laughs> Gideceğiz artık.
Aha bırakmıyor.
<laughs> Bırak.
Sevgi göster.
Hadi gidelim artık, tamam. Bir dahaki sefer inşallah gene görürüz Arın abiyi. <laughs> Hadi, hadi görüşürüz canım.
Bana da birazcık çilebilir misin? Vereyim.
Beni görün. Hadi bakalım, aldım simitleri. Gidebiliriz. Artık eve gidip kahvaltı yapma zamanı. Bitirelim şu işi. Yürü bakalım. Oy, kıyamam sana minnoşum. Gel. Sakatlamışlar onu. Tek gözü yok. Gel yürü bakalım. Ha?
Kedi sadece duruyor.
Efe, zarar vermişler. Tek gözü yoktu, görmedin mi?
Yapamam yani.
Ondan dolayı ya, anlamıyorum bunları.
Birisi tutsun şunu. Ya bari.
Emir, onu da sen tut anneciğim. Heh.
Gibi. Kendimi zaten tutuyorum.
Arkadaşlar biz yemeğe başladık. Herkese afiyet olsun. <laughs> Olsun mu? <laughs> Ne durumdasın? Korkma, <laughs> bir şey demedim.
Ödüm koptu.
Bitti mi tekrarın?
Şimdi
Ha? Sen bitti mi? Soru. Bugün sorayım mı biraz?
Sorsana.
Bakalım bilebileceğim mi? Nerede notlar? Ver bakalım.
Ben burada. Dinden de mi sorsam?
Yo, bir tane sarı. Aa, bizim kısaltmamızı sorayım sana.
Evet, Baykis.
Baykis nedir?
Maddelerin hallerine.
Fiziksel değişim. Hallerindeki fiziksel değişim. Peki ısı ve sıcaklık arasındaki ilişkiyi açıkla.
İkisi de birbirine bağlıdır ama farklı olaylardır. Sıcaklık her yerde olur, sıcaklık hiçbir yerde olur. Sıcaklık bir enerji değildir ama ısı bir enerjidir.
Isı alan maddede sıcaklık artar. Tamam, hepsini söyledim işte. Gayet iyi. Bir tane daha sorayım mı? Mesela maddenin sıvı hali hakkında bilgi ver.
Maddenin katı ya da
Halidir.
Kaynakları arası boşlukları ortalanmalıdır. Maddeleri azdır. Sıkıştırılabilirler. Akışkandırlar.
Hangi hareketleri yaparlar?
Titreşim öteleme dönme.
Evet. Isı alarak gaz hale gelir. İyi. Vallahi iyi. Böyle tekrarlar yaparsan çok rahat edersin. Ben sana söyleyeyim. Tebrikler.
Bundan sonra
Evet, dini bugün tekrarla, dinden sonra yap. Tamam. Efe, giyindiniz mi? Hadi oğlum, kıyafetler orada bekliyor.
Çınar'ı bekliyoruz biz de.
Baban da bekliyor. Ha?
Doğru. Çınar'ı bekliyoruz biz de.
Yapamadınız mı hala ayarı? Ha?
Ay, dokunma.
Emir'in telefonuna mı ayarı yap? Ne kadar süresi var daha?
Kanka kaç dakika? Anne dur, kamera yapacağız.
Tamam, yaklaşmıyorum ben.
7.
Abiye sormadan olmaz bir daha. Bak sen gel bu kenarda giyin, tamam mı Emir? Hadi Efe sen de giyin. Şimdi nereye gidiyoruz?
Krampon almaya.
<laughs> Emir'in kramponunu almaya. Acaba sana da mı alsak? Ha? Sözünü aldın değil mi sen? O kadar rahatsın o yüzden.
Sana ne hikayeler anlatır ne de kandırır. Aşk bu gerçeğe mahkum. Seni ne masal ne de şarkılar anlatır canım. Yıkılır fark atar alo. Yazılır sana bu kalp alo.
Buyurunuz gençler, çantanı al Efe. Heyecanlı mısın? Çünkü bundan öncekilerde kramponu vardı ama hep seninkilerde. Ona ilk defa yeni krampon alacağız. Çok heyecanlı. Hadi yürü bakalım. Sanki bir tane buldu baba. Emir bu çok güzel, hem de bak şeyli değil, bağcıklı değil. Ama anne bu krampon.
Krampon da almış.
Çivili, çivili Efe, çivili. Olmaz o. Ama rengi <laughs> modeli çok güzel. Bak bu da güzelmiş Efe. Bak.
Ben bunu alsın.
Ha?
Ben bunu çok beğenmedim ya.
Ha? Bu da güzel.
Ben çok da istemedim ya. Bu büyük.
Tamam peki. O büyük anneciğim.
Halı sağlık.
Hadi gidelim başka yere.
Oradaki bağcıklı galiba. 29 numara arıyoruz biz ama.
Gidiyoruz.
GS Store'a bakmışım.
Burada da yok. Ne?
En iyisi Almanya'dan getirmek.
Davut amcana iş düştü desene. <laughs> Emir, bence bulamayacağız.
Anne, ben bir tane şey burada Türkiye'de var mı bilmiyorum da Airzone diye bir tane şey var. İki rengi var. Bir pembe krem. Bende vardı ya.
Pembesi ama yok, internetten en kötü istetiriz. Yok gibi.
Anne, salı gününe kadar gelmesi lazım.
<laughs>
Maça final kramponuyla çıkalım.
Yalan oldu bizim.
Gidiyoruz artık eve.
Uydurma başka AVM'ye. Hadi yürü bakalım. Emir. Emir. Üzülme, tamam mı?
Emir bu sondu. Daha bir yere git bak.
Bakacağız, bulacağız.
Daha yes.
Efe. Yapma böyle. Bakacağız oğlum, başka yere gidiyoruz şimdi.
Ya sen oyun parkına gidecek miyiz?
Başka AVM'ye gidiyoruz. Ona da bakalım, vakit kalırsa gideceğiz. Bin bakalım. Şuraları gören var mı? He?
Var.
Oraya binmeyeceğiz.
Bir gün gidelim mi oraya?
Oraya binmeyelim bence.
Efe bir gün gidelim oraya ama hani ona biner miyiz, binemez miyiz? Bak binemez miyiz diyorum, emin değilim, bilemiyorum ben de. Bak orada gerçekten çok büyük ya. Yani biraz korkutucu. Ha?
Evet. Korkutucu ya.
Ha?
Çok korkutucu.
Ve çok karışık.
Çok korkutucu değil aslında da. Birazcık korkutucu. <laughs> Tren çalışıyor şu anda, gördüm.
Ters falan dönüyor.
Bütün herkes çığlık çığlığa
Tüh, gitti. Gördüm ama çalıştığını.
Bütün herkes çığlığa bağırıyor.
Kesin. Otoparka gidiyoruz.
Bakın.
Emir, Efe niye demedi?
Otoparka girdik.
Allah.
Çek.
<laughs> Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Yelekleri alın, açık AVM burası.
Kapalı kal. Kapalı. Anne ayakkabı.
Şimdi bakacağız işte, bakalım inşallah burada bulacağız, alacağız. Haydi gidelim o zaman. İnşallah Emir'e de buluruz.
Sport var değil miydi?
Şunun halı sahası yok ya.
Normali yok mudur burada?
Yok. Gidiyoruz annem, yürü.
Messi, Messi, anne Messi.
Yarış başladı. Kim kazandı?
Emir hala devam ediyor.
Hadi gidiyoruz, gel. Sevinme. Sevinme. Krampon bakmaya geldik biliyorsun değil mi? Ha? Hayır Efe.
Bence.
Allah.
<laughs> Ama onlar da halı saha değil, krampon. Bu da krampon.
Bundan alacağım ben.
Ama pamuğun bak bu, ama bak bu.
Anne.
Halı saha, ay krampon bu, halı saha değil.
Bundan al. Bundan alacağım.
Vacip.
Bu nasıl?
Bu tam mı?
Bebeğim ama onunla yürüyemezsin.
Anne.
<laughs> Rica ederiz. Da gol değil, ne yapacağız? Bulabileceğiz mi?
Bence bulamayacağız.
Devam ediyoruz.
Buradan çıkacak.
İnşallah. Fenerbahçe.
Arada mı olsun?
Ama hani kırmızı bakıyordum. Bak şurada renkliler de var. Bu renk var.
Anne ben Galatasaraylı bu.
Hayır, turuncu kırmızı. Bak burada bu da var. Sarı var.
Bunu bir deneyelim mi diyorsun?
Bence bu daha havalı Emir.
Ama bağcıklı bu.
Hayır. Bak bu bağcıklı değil. Bağcığının bir önemi yok. Çorap gibi giyiyorsun bunu.
Ama bu bağcıklı.
Deneyelim mi? Ha?
Ben bunu istiyorum.
İyi bu Efe bence de.
Bilir.
Hayaller. Hayatlar. <laughs>
Koşmayı ve yürümeyi deneyeyim mi ben?
Deneyeceksin. Sevdiyse karışma. Koy.
Her gibi koştu.
<laughs> Beğendin mi?
Bence başka bir renk olmaz mı?
Ha?
Renkli olsa daha iyi olur.
Oğlum Fenerbahçe mevzu bahis. Yensen de yenilsen de.
Ben bundan istiyorum. Ben ağzıma sokacağım kramponu.
<laughs> Git sor şunu. <laughs>
Ya gel yalnız.
Anne bu. Onlar içinde bile kullanıyor bak.
Evet annem, krampon işte bu. Beğendin mi?
Evet.
Bu tamam mı sende?
Tamam.
O zaman anlaştık.
Oyun parkına gitme vakti.
Tamam. Ne?
Armutlu gibi benzemiyor mu burası?
Armutlu'ya mı benzettim burayı?
Evet.
Yok ama benzemiyor.
Azıcık benziyor gibi geldi.
Yok yok.
Bana benziyor ama.
Peki tamam, benziyor. Benzetti. Ne diyebiliriz? Açık AVM'ye çıkıyoruz şu anda.
Yemek. Açık yerde yemek çok güzel olur ya.
Bu katta yemek var mı bilmiyorum. Varsa bakarız bir.
Açık yerde yemek çok güzel olur.
Treni de gördük. Hadi bismillah. Efe gel seni şu trene bindirelim ha. Bak.
Bence şarkıdan anlaşılıyor.
<laughs> Kapalı oyun parkı var mı bilmiyorum ama bakacağız şimdi, tamam mı?
Adımı sorsan Neptün derim.
Olmaya da bilir. Var mı? Sanki var gibi içerisi. Hadi gidelim, bitirelim şu işi. Yürü bakalım. Baksana. <laughs> Tamam. Hadi ayakkabıları çıkar, üstünü de çıkar, tamam mı? Süremiz bitti. Hadi gel çıkalım. Giyin ayakkabılarını. Sen bugün parkta oynayamadın ama.
Bir şey olmaz, Emir'in doğum günü.
Anne.
Onun eğlenmesi önemli.
Hadi gidelim.
Ben eğlenmesem.
Hayır, sen de eğlen canım. Ve hızlanın, AVM kapandı. Kimse kalmadı bak. Her yer bomboş.
Nereden alayım? Ya da paket yaptır, paket yapalım.
Yok, ben yemeyeceğim. Yiyebildiğini ye, yemediğin kalsın.
3 tane kalacak.
Koyarız şeyi. Kaba götürürüz. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Her yer kapalı. Bir biz kaldık. AVM de kapalı şu an. Doymadın mı? Gel, her yer kapalı baksana.
AVM'yi kapattık bugün, çek. <laughs>
Oha, yemek aldığımız yer kapalı.
Evet, her yer kapalı.
Atlayayım mı içeri?
He?
Bütün tavukları böyle.
Doymayanlar da bugün Emir.
Evet, düşünsene bir tane tavuk, bir tane adam atlıyor oradan, bütün tavukları ağzına dikiyor böyle.
Gizlice saklansak mı? Ne dersiniz? Saklanalım mı?
Evet, tam kapalı.
Yok yok, kapalı, vallahi kapalı. Oğlum dur, hiç her yer baksana. Karanlık. Kimse de kalmamış. Araba bile kalmamış.
Bir tane adam var.
Efe, burası tam olarak senin şu anda. <laughs> Senlik bir alan. Oradaki adam kim? <laughs>
Ne? Anne ya.
O ses ne?
Anne. Koşuyor.
<laughs> Efe ya. Işık. Baksana her yer bomboş ya. O ses ne?
Anne, adam geçiyor.
Çabuk bin arabaya, ben bin bin bin.
Uzaylılar geliyor.
Abi ya sus.
Emir abi.
Anne yemeğini ver.
<laughs> Al yemeğini de al. Afiyet olsun.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
Camı açayım mı?
Arkamızda Mohikan, kalemizde panter var.
Camı açayım mı?
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Yer sarı lacivert, inletiriz yeri göğü geçerken bak maziden.
Lan ne? Yapamadık.
Kapandı kapandı.